Arkadaşlar selam. Sıfırdan TypeScript serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda fonksiyonlardan bahsedeceğiz ve fonksiyonlara verdiğimiz parametreleri, işte fonksiyonun return ettiği değerin ne tür bir tipte olacağını falan nasıl belirleyebileceğimizi göreceğiz. Şimdi dilerseniz basit bir fonksiyon yazarak başlayalım. Ben Copilot'ı kapatayım, kafa karıştırmasın. Şimdi diyelim ki function'ımız olsun. Adı da add numbers olsun ya da sum olsun. Klasik şeyi. Bu A alır ve B alır. Daha sonrasında ne yapar bize? A ile B'yi toplayarak döndürür, değil mi? Şimdi burada TypeScript bize hata veriyor. Normalde biz bunu JavaScript'te yazsak bu çalışır. Herhangi bir sorun olmaz. <clears throat> Yani şöyle log yazıp işte 1, 2 yazsak. Bunu mesela şu an çalıştırmaya çalışsak gördüğünüz gibi zaten hata alıyoruz. Diyor ki yani implicit bir şekilde bu any type'ına sahip. Yani bu A da B de her şey olabilir diyor. Yani any olabilir diyor. Her şey olabilir diyor. Ben bunu istemiyorum kardeşim. Bana sağlam bir şekilde type tanımı yap diyor. Biz bunu şimdi mesela çalıştığını görmek için bir JavaScript dosyasında çalıştıralım. Yani kodumuzda JavaScript açısından bir sorun olmadığını görmek için node JS JS diyelim. Gördüğünüz gibi 1 ile 2'yi topladı, döndü. Okey. Şimdi bu TypeScript'te çalışmıyor. Bunun sebebi buna type vermemiş olmamız. Hemen type verelim. Nasıl type veriyorduk bir önceki dersten hatırlarsak? İki nokta koyuyorduk. Ardından işte string mi, boolean mı, number mı, obje mi, bilmem ne mi, ne olduğunu burada tanımlıyorduk. Biz tabii ki de toplama işlemi yapacağımız için buraya number diyoruz. B'ye de number veriyoruz. Gördüğünüz gibi artık bize kızmıyor TypeScript. Hemen bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 3 sayısını elde ettik. Yani bir de tabii burada şunu da eklememiz gerekiyor. Function'ın ismi sum. Tamam. Topluyoruz ama bir de bunun return ettiği kısım var. Şu kısım. Yani bu return değerini de aslında hangi tipte olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bunun için parametreler için açtığımız parantezin sonuna bir iki nokta daha ekliyoruz. Ve buraya dönüş tipini belirliyoruz. Number. Yani bu aslında şu anlama geliyor. Benim sum adında bir fonksiyonum var. Bu iki tane parametre alıyor, A ve B. Bu parametreler de number cinsinde, yani sayı alacaklar. Ve bize sayı döndürecekler. Şu kısımda yani bize sayı döndürecekler. Yani şu kısımdan bahsediyoruz aslında. Şimdi biz buraya string vermeye çalışsak mesela 1 ya 1 yazsak. Bakın. Sen string verdin ama bu string verdiğin aslında parametre tipin, yani number tipindeki bir parametre assignable değil diyor. Yani sen number tipinde tanımlamışsın A'yı fakat gelmişsin bana burada string veriyorsun. Abi ben bunu kabul etmem diyor. Tamam, aferin, kabul etme. Şimdi bu düz function'lar, yani bir de arrow function'lar var çok kullandığımız bir fonksiyon türü olarak. Peki arrow function'larda biz bunu nasıl tanımlarız? Yani hemen bunu göstereyim. Bu da sum yazmayalım. Sum 2 olsun.
Burada parantez açıp şöyle yazıyorduk, hatırlarsınız. Burada parametrelerimizi verelim. Yine A verelim ve B parametresi alsın. Bunlar da number olacaklar. Number ve en sonunda bize A artı B olarak döndürecekler. Hemen yazalım. Console log 2. Burada 1 ile 2 verelim. Tekrar çalıştıralım. Ekranda 2 kere 3 göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Peki string işlemleri yapmak istediğimiz, yani primitive type'lardan bahsediyoruz şu an, işte boolean, string, number falan, yani bu klasik çok sık kullandığımız primitive, kendi built-in gelen type'lar bunlar. Peki string işlemlerini nasıl yapacağız? Yani abi bana bunu anlat derseniz hemen bir tane str sum diyelim. Evet, çok kötü bir isimlendirme ama olsun. Bu da iki tane parametre alsın. Şu şekilde ne olsun isimleri? Str1 olsun ve str2 olsun ve bize aslında şunu dönsün. Ne dönsün? İkisini birlikte yazdıralım ekrana. Str1 ve str2 olarak. Şimdi burada any type diyor. Yani implicit bir şekilde any diyor. Bana yine bir şekilde kendisini tanımlatmak istiyor. Hemen string yazalım. Buraya da string yazalım. Ha, buna şey return type vermeyi unutmuşuz bu arada. Burada da aynı normal function'da tanımladığımız gibi bir return type vermemiz gerekiyor. Burada mesela neydi? Number'dı sanırım. Evet, number. Hatta şöyle yapalım. Burada da aynı şekilde buna bir dönüş type'ı vermemiz gerekiyor. String. Hemen bunu da ekrana yazdıralım. Console log. Bakalım ne çıkacak. Str sum dedik. Ne olsun? Klasik hello world olsun bari. Hemen yazdıralım. Ekranda 3 3 ve hello world görmek istiyoruz. Bakalım görecek miyiz? Evet, gördük. Okey, bir sorun yok. <clears throat> Peki biz default value vermek istersek bunlara, yani bir parametre tanımlıyoruz ama bu parametrenin bir tanesinin ben aslında default bir value'ya sahip olmasını istiyorum. Yani şöyle const str sum with default value diyelim. İki tane parametre alsın, str1 string. Daha şöyle yapsak daha okunur olabilir sizin için. Str2 alsın ve bu da string olsun ve aynı zamanda biz buna initial bir default value verelim. Bu da world olsun mesela. Şu şekilde. Tamam. String diyelim. Bu şekilde yine string 1 alsın. Ve aynı şekilde string 2'yi ekrana yazdırsın. Ben buna formatter yüklemiş miydim bir bakayım arkadaşlar. Formatter yüklememişim. Bir saniye.
Hemen bir formatı yükleyelim, daha düzgün görünsün kodumuz. Şuraya package.json'a da format prettier format nokta mıydı? Bir saniye arkadaşlar. Başka bir projelerimizden bakalım. Heh, şu şekildeydi. Evet. Gördüğünüz gibi şu an kodu formatladı ve daha güzel bir şekilde görünür hale getirdi. Biz mesela bunu son yazdığımız fonksiyonu ekrana yazdırmak istersek şunu kopyalayalım. Evet, tembellik edelim. Şuraya ilk parametreyi boş bırakayım. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermiyor bize. Normalde şu örnekte olduğu gibi mesela bunu silseydik bana diyor ki yani ben iki tane senden argüman bekliyordum, parametre bekliyordum. Şurada str1 ve str2 olarak ama sen bana sadece bir tane verdin. O ben istiyorum ikinciyi de deyip bize hata veriyor. Burada öyle bir sorun yok çünkü biz zaten str2'nin kendisini burada default bir şekilde tanımladık. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Şimdi bizim TypeScript'te kullandığımız, çok sık kullandığımız bir union type var. Bu şekilde yazayım ben. Bu aslında bir parametrenin birden fazla type alabileceğini, birden fazla type arasından seçilebileceğini aslında bize sağlıyor. Yani bu şu anlama gelmiyor. Ya hem string hem de number olacak değil. Ya string ya da number olacak şeklinde mesela biz buna bir type verebiliriz. Neyse, lafı uzatmadan bir format diye bir fonksiyon yazalım. Format mesela bir tane title alsın. Title string olsun. Bir de parametre alsın, ikinci bir parametre olarak. Bu da string veya number olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki şu işaret, boru işareti ya da anlamına geliyor. Yani ya string olacak ya da number olacak bu benim ikinci verdiğim parametre. Ve dönüş tipi olarak da formatladığı için bir string olsun. <clears throat> Ve bize şu şekilde dönüş yapsın. Title param şeklinde. Dolayısıyla ben artık bunu mesela konsola yazdırmak istediğimde format deyip ilk parametre olarak string vermek zorundayım. Yani bir yazsam bakın gördüğünüz gibi hata veriyor. Mesela hello olsun. İkinci parametreye ben bir de yazabilirim. Bakın herhangi bir hata almadım. Bunu bir çalıştıralım bakalım ne çıkacak. Hello 1 çıktı. Aynı şekilde ben buraya string de yazabilirim. Hop, pardon.
Gördüğünüz gibi yine hello world çıktı. Şuraya hello test yazalım farklı olduğunu görmek açısından. Evet, herhangi bir sorun yok. Gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Yani gördüğünüz gibi ben buraya string de verebilirim, number da verebilirim. Ama ikisini aynı anda veremem ki zaten öyle bir şey mümkün değil. Ya string ya da number olacak şeklinde biz bunu belirtebiliyoruz. Bu da şu şekilde bir işaretle aslında belirtiliyor. Şimdi bizim void function'larımız var. Yani hiçbir şey dönmeyen, yani return etmeyen bir fonksiyon bunlar. Bunları mesela nasıl tanımlarız? Yani bir void ifadesini bildiğinizi varsayıyorum ben bu arada. Yani JavaScript bilginizin olduğunu varsayarak bunları anlatıyorum. Yine aynı şekilde const void format diyelim. Bu yine aynı şekilde, hatta şunu direkt çalayım şuradan. Şu şekilde. Fakat void dönmesini istiyorum. Bu sefer buraya dönüş type'ına void yazıyorum. Hemen fonksiyonun devamını yazalım sizle. Bu sefer bunu açmam gerekiyor. Hemen açalım. Daha sonrasında da konsola yukarıda tanımlamış olduğum formatla birlikte, yani formatı çağırıp formata da aynı şekilde void formattan alacağımız title'ı ve parametreyi vererek bu şekilde bir çalıştırma işlemi yapalım. Peki bunu nasıl çağırırız? Yani çağıralım console log void format. Buraya mesela hello world 2 yazalım. Şimdi undefined alıyoruz. Neden? Bizim aslında şunu yapmamız gerekiyor. Zaten bunun kendi içerisinde bir console log var ya. Console log'u ayrıca burada yazmamıza gerek yok. Dolayısıyla biz void format yazıp buna mesela hello 2 dersek link olarak 2. Bu zaten kendisi bu içerisine girdiğinde, yani hello'yu buradan verdik title'a. Bu title'ın kendisi de dedi ki abi ben format diye bir fonksiyon döndürür. Yani en son konsola yazdırırken formatı kullanacağım şunu. Bu formatın kendisi de zaten title ve parametre olarak param alıyor. İki tane parametre alıyor. Ben void formata verdiğim iki parametreyi aynen alıp formattaki parametrelere vereceğim ve bunu da konsola yazdıracağım. Dolayısıyla biz ayrıca konsola yazdırmak işlemini yani ayrıca yazmıyoruz. Yani şu şekilde console log yazıp şu şekilde bir şey yapmıyoruz. Bunu zaten kendi içerisinde biz hallettiğimiz için ve void döndürdüğü için, yani bir şey döndürmüyor. Fakat ekrana yazdırıyor. Bu şekilde void'lerle de çalışabiliriz aslında. Şimdi de promise function'larımız var. Bu da çok kullanılan aslında işte fetch isteklerinde falan kullandığımız bir fonksiyon. Şu an yazmam gerekiyormuş şöyle aslında daha temiz olur. Yazayım. Şuraya void yazayım.
Şimdi diyelim ki mesela gerçek hayattaki bir işte olayı, bir senaryoyu taklit edelim. İşte bir yerden fetch isteği yapacağız. Yani bir yerden veri çekeceğiz. Bunun için ne yapacağız? Bir tane fonksiyon yazdık diyelim. Her yerde kolayca çağırabileceğimiz. İşte bu da bir URL alsın. İşte URL string tipinde olacak tabii ki. Ve bu bize promise döndürecek. Bunun için promise yazıyoruz. Ve promise'ten bize dönecek olan değerin tipini belirtiyoruz burada. Şimdi ben string döndüreceğim için buraya string diyorum. Daha sonrasında bu promise resolve olması gerekiyor. Çünkü promise aslında resolve ve reject kısmın, yani reject şekilde, yani biz bir yere istek attığımızda ya bu bize gelir ya da orada bir hata olur ya da reddedilir, bir şeyler olur. Dolayısıyla biz bunu şu an hata kısmına girmeden direkt verdiğimiz parametrenin bize aslında resolve olmasını istiyoruz. Hemen şu şekilde backticklerimizi açalım. Hatta from URL olsun. Şu şekilde mesela bunu konsola yazdırsak ne olacak? Hemen yazdıralım. Fetch data URL'ye ne verelim? İşte site.com olsun. Evet, çok yaratıcı bir örnek ama aklıma hiçbir şey gelmedi maalesef. Gördüğünüz gibi promise bize resolve oldu ve dedi ki işte şu URL'den gelen bir data. Okey. Rest parametreleri var. Şimdi ona geçelim. Bunu da çok kullanıyoruz. Rest yazalım hatta. Şu 3 noktada koyalım. Şimdi bu rest parametrelerini yani nasıl bir senaryoda kullanıyoruz? Şimdi şöyle, bizim bazen öyle bir fonksiyonlarımız oluyor ki bu fonksiyonların içerisine böyle sınırlı sayıda bir parametre koymak yerine hani alabildiğin kadar parametre al demek istiyoruz biz. Mesela diyelim ki bir fonksiyon yapıyoruz ve bu fonksiyon işte atıyorum siteye giren işte üyelere, bilmem nelere, artık kim aktif olan üyeler de olabilir. Bunlara bir selam göndersin mesela. Hemen salut diye bir fonksiyon oluşturalım. Şimdi bu salutation alsın bir tane selamlama ifadesi ilk şeyimiz olacak. Yani mesela merhaba, hoş geldiniz falan gibisinden. Bir de ardından üyelerin isimlerini alsın mesela. Bunun için ne yapıyoruz? 3 tane nokta koyuyoruz. Names yazıyoruz. Ve bu çoğul olacağı için, yani birden fazla olabileceği için name'ler adından da anlaşılacağı üzere names. Biz bunu array şeklinde tanımlıyoruz. Şimdi bu bize selamlama ifadesini döndüreceği için tahmin edebileceğiniz gibi bir string döndürüyor. Şu şekilde.
Hemen ne yazdıralım ekrana? Tabii ki de salutation ifadesini yazdıracağız. Hemen yazdıralım. Salutation ve yani ikinci parametre olarak verilmiş isimler bir array olduğu için biz burada join kullanabiliriz. Bir map, özür dilerim, bir array fonksiyonu olarak. Bu join'leri de alalım ve boşluk ile birleştirelim. Bu şekilde fonksiyonumuzu bir çağıralım. Pardon, <laughs> yanlış yere yazıyorum. Console log salut diyelim. Mesela welcome olsun. İkinci isim olarak string array alacak. Mesela welcome Masum olsun. Welcome Ahmet olsun. Mehmet olsun. Ayıp olmasın ona da. Hemen bunu da çalıştıralım. Bakın, gördüğünüz gibi Masum, Ahmet, Mehmet falan bir sürü burada isimler yazdım. Yani buraya istediğiniz gibi isim koyabilirsiniz. Tek bir isim de koyabilirsiniz. Sonuçta tek tek bir elemandan oluşan bir array de olabilir yani. Sorun değil. Bu şekilde rest parametrelerini de kullanabilirsiniz. Yani rest'in tipini nasıl tanımlarım diye bir soru gelirse bu şekilde bir cevap verebilirsiniz aslında. Gördüğünüz gibi yani buradaki welcome'da aslında salutation, masum işte A, B gibi ifadeler de bu names'in içerisine giriyor. Şimdi son olarak objelerimiz var. Yani bir fonksiyonun parametresi obje alabilir. Pek doğal yani, bunda herhangi bir sorun yok. Mesela diyelim ki kullanıcının ismini alan, yani kullanıcının ismiyle soy ismini aslında bize döndüren bir fonksiyon olduğunu düşünelim. Ne olsun ismi? Hadi normal düz function kullanalım bu sefer. Get name olsun. Bir tane user alacak ve objeleri biz gördüğünüz gibi şu şekilde aslında bracket'lar içerisinde, yani şu şekilde parantezler içerisinde tanımlıyoruz JavaScript'ten bileceğiniz gibi. Bu user objesinin içerisinde hem ilk ismi hem de soy ismi olsun kullanıcının. Hemen bir key yazalım first name şeklinde ve bu string tipinde olsun ve last name olsun. Bu da string tipinde olsun. Ve bu en sonunda bize string şeklinde bir şey return etsin. Hemen return ifademizi yazalım. Hemen backticklerimizi açarak mesela user'ın, gördüğünüz gibi hint geldi zaten bize noktaya basar basmaz. İsmiyle soy ismini bize birleştirip döndürsün. Bu şekilde mesela hemen bunu bir çağıralım. Get konsola en son yazayım.
Buraya bir obje vermem gerekiyor. Bakın, gördüğünüz gibi ben senden bir obje bekliyorum diyor. Hemen açtım objemi ve Command I'ye bastığımda tak diye first name ve last name geldi. First name'e mesela Ahmet vereyim. Bakın, şu an hata veriyor. Diyor ki ben last name de lazım bana diyor. Yani last name'i koymamışsın bana diyor. Hemen koyalım. Last name Mehmet olsun. Bunu da en son konsola yazdıralım şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi Ahmet ve Mehmet bu şekilde ekrana yazdırdık. Yani gördüğünüz gibi objelere de aslında burada bir tanımlama yapmış olduk. Gördüğünüz gibi yani parametre olarak bir user parametresi alıyorum ben. Bu parametre de aslında bir obje ve objede first name ve last name'den oluşuyor. Yani key first name, bunun value'su string tipinde olacak diyor bize. Biz de aynı burada gördüğünüz gibi key first name key'ine Ahmet adında bir string verdik. Aynı şekilde last name'e de aynısını yaptık ve string döndürdük şurada gördüğünüz gibi. Primitive type'larla ilgili aslında konu bu kadar. Bir sonraki derslerde bu parametrelere callback function'lar eklemeyi falan filan göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.